Güzel bir şey çıkacak galiba beyler. Ne diyorsunuz?
Kafayı yemedim.
Kafayı yemedim.
Oo. Böyle bir şey olamaz.
Şaka değil. Şaka.
Sana benziyor. Senin mi o? Senin posterin mi o?
Benim posterim.
Ha, çok iyi.
Mali kardeşimden pas almaya gidiyoruz. Ne uğraştırıyor biz bu kadar?
Allah ya, çok uğraştım.
Alt üstü bir üfleyecek ya. Bana aç aç gelin infosu geldi.
Aç gelsen doyarsın yani.
<laughs> Aslan kardeşim Mali aç gel dedi bana. Pasta var ya üf. Çok iyi pasta.
Yok lan, komik bir tane şey var.
Hadi oğlum be, hadi. Millet aç.
Yak yak. Tam şöyle.
Gittim biliyor musunuz?
Yunus şöyle yap. Yalandan bir daha gir. Bir daha çekelim.
Ama şarkı en başında.
Bravo bravo bravo. Bravo bravo.
Bir daha tokalar.
Kendisini değil, rapçini bastırmış. Allah'ım yarabbim ya. Günah çeken bir şey oldu. Onu çok hayal etmiştim ama.
Sağ ol. Herkese tekrardan. Teşekkürler hepinize. Musab Bey.
Resmiyete yapmıyoruz.
Mehmet Bey. Mami Bey. Yo sana Bey demek istedim. Boz. Ben dedim eve gelmişlerdir herhalde.
Kesin efendim, kesin, sıkıntı yok.
Sadece kesiş anını.
Anı kalsın diye çekiyorum. İleride izleriz.
Bu sefer dik Yunus olacak.
Abla sen keser misin?
Dik değil ama bu yan yatay bu.
Doğru.
Bu da dedemiz.
Hoş geldin dede.
Biliyorsun Mustafa.
Hayır. Hayırlı akşamlar efendim, nasılsınız?
Sana Mustafa diyorum.
Sorun yok.
Mustafa değil miydi abi?
Fark etmez. Sorun yok.
2,
Çok heyecanlı.
8, 9, 10, 11,
Damadın abisi.
Altınları görelim.
14.
Söyledim ben. O zaman ben gelmem
Siz niye geç kaldınız?
Bizi çekmeyen var.
Arabayla gelmediniz?
Hangimizde araba vardı Yunus da gelmedi.
Ne var oğlum?
Vallahi bilmiyorum, dükkana geldim. Melih bana dükkana gel ya. Dükkanın önüne gel.
Bu
Şimdi buralardan hepsini.
yeni mi? Yeni mi? Yeni mi bu?
Hepsini koyayım.
Aa getirmeyin.
Gerçek bir kameraman gibisin Gerçek bir kameraman gibisin.
Hı?
10 numara
Bebeğim biz bu işin piriyiz. Rica ediyorum yani.
Adamı kandırdık ne güzel gitti bütün büyüyü bozdu eleman.
Patatesli peyniri.
Yapamıyorsunuz birader. Bunu öğrenin artık. Yapamıyorsunuz yani.
Benimki daha fazla ama <laughs> onun kamera görüntüsü daha iyi.
Bana gelmiş bir saat olmuş sonra diyor neredesin gel. Evdeyim dedim abi ya. Ne geleyim ama ben artık mıyım? Bak hala yapıyor ha.
Mesela artık ortaklık koymak zorundasın.
Hepsi burası.
Yo.
Reklam değil.
Hiçbir şey. <laughs> Hiçbir şey iddia edemezsiniz birader.
Furkan abi gitar
Çek Mustafa abi şurayı.
Dur.
Abi gitar bul gel hemen çalalım.
Merkez.
Alıp gelelim.
Tamam.
Ne oluyor lan?
Hadi.
Ah be.
Aç bakalım abi.
Şöyle yap, şöyle yap.
Hadi bu oğlum be.
Bak sana gitar.
Ne cırtladınız.
Harbi ya. Çok güzel bir şeye benziyor.
Güzel bir şey çiçek galiba beyler. Ne diyorsunuz?
Kafayı yemedik.
Kafayı yemedik.
Oo.
Böyle bir şey olamaz.
Şaka de.
Şaka.
Sana benziyor. Senin mi o? Senin posterin mi o?
Benim posterim.
Ha, çok iyi.
Aa bu değil, bu şey değil mi ya sen?
Evet sıradaki.
Oğlum ama harbiden göz şeyleriniz benziyor lan.
Oo Mami, Mami Can.
Hadi.
Şunu katlar mısın ya?
Ben askerliğin
Mami hadi oğlum.
Abi bak almıyor ki.
İzmir'de çok iyi.
Mami Can. Şöyle bir poz vereydiniz kameraya el ele şey
Hadi. O da çok güzel bir şey.
Hayır öyle değil, öyle değil.
Şöyle bak.
Yan yana.
Hanemize hayırlı olsun.
Kafa tokuştururken böyle kameraya bakacaksınız.
Aynen.
Tamam.
Neden açılıyor lan?
Lan yırt işte, ne fark eder, yırt gitsin ya.
Abi şimdi ayıp.
Özenli paket.
Oğlum hediye dedin yırtılır zaten.
Öyle yırtmalı kaçmalı olmazsa seviniriz.
Mavi bir şey gözüküyor, kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi.
Renk çok mu açık bana onu söyle.
Bak.
Oo.
Bakma.
Olay olay.
Oo, Karma.
Olay.
Pasta edit.
Ne kadar ırgalara.
Valla Mali abi M al dedim, M aldım dostum.
Ne lan?
Gerizekalı mısın kardeşim? Her gün seninle alışveriş yapıyorum ya ben. Abim nereden biz?
Yo Mali abi.
Oğlum sen ne yapıyorsun her alışverişimde?
Kanka
Sen benim ana babam gibi oldun.
Ben sana don aldık, biz sana tişört almadık ki. <clears throat> Sivit aldık, sivit de iç kısmı açık gibi bir şeydi. Yok neydi hatırlamıyorum.
Ne almış?
Bence güzel ya.
Her şeyim karmalı. O da karma.
Aynen.
Hemen bir anda yanında çıkart belli.
Şimdi ben sana bunu neden aldığımı da açıklayayım.
Sen niye habire bunun içine
Sok dedin ya işte kardeşim.
Çıkarma çıkarma dursun şimdi.
Bence de dursun.
Tasarım diyor oğlum mu?
Kameranız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz?
Yapmıyorum.
Süper.
İyi günler Mami Bey, nasılsınız?
İyi Musa Bey siz?
Teşekkürler efendim. Doğum günü nasıl geçiyor?
Muhteşem.
Muhteşem mi?
Muhteşem.
Çok iyi.
Mustafa abi.
Ha.
Bizim bilgisayar açılıyor ama hiçbir yere girmiyor. Neden?
Bakalım onu başbakan bir. Gir kardeşim.
Ama cıplak olacak.
Sırt hayvan gibi. Ha, ha, adamım.
Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana bitmiyor, sandın hit mi yok? Baba gitmiyor, trap bitmiyor. Tek büyük kimse demez homie.
Adam bize poz veriyordu.
Ben çıkıyorum çıkıyorum.
Hadi.
Bana çok büyük laf geldi. Şey, elektriğini yendim abi de 3-5 defa çünkü.
Valla.
Vallahi.
Beraber yapalım mı? Ben Melih'i yeniyorum. Deneyelim mi? Benim sağlam değildir.
Sen beni yersin abi.
Sağlam değildir.
Sen beni yersin abi.
Ama sağlam değildir bak.
Deneyelim bir yerde.
Deneyin. Deneyin.
Hadi kimse girmeden yapalım.
3, 2, 1.
Ya hak değil.
Yok.
Hadi 3, 2, 1.
Ben telefonu çalıyorum.
Bak gari sıra bunda hadi. Basıldık. Hayır.
Neyine basıldınız ya?
Yo yo.
Susun oğlum, susun oğlum. Şşt, şşt.
Ne rolüne giriyor?
Ne çalalım?
Ustamın havasından yenmiyor ya.
Hayyam. Ha?
Hayyam pat.
Direkt hayyam mı patlatacağız?
Aynen.
Hakan sadece kokoreçler çalmıyor muydu?
Hayyam.
Kötüydü.
Kötüydü ya.
Mami. Mami.
Böyle espri mi yapalım?
Kap şu tarafta.
Git dışarı utan gel. Ritim kaçtı.
Kaçıyor, alışık değil gitara.
Çok güzel çekiyorduk ya.
Dur dur.
Tek şarkı.
Furkan YouTube'a açacaktık, ünletecektik oğlum sen ne güzel.
Abi bir daha çalarız.
Tamam. Aynı performans istiyorum.
Şimdi bu gitarda haç işaretleri falan var. Sıkıntı olmasın.
O yüzden çalabilirdin işte.
Çalmayacaksan da bana ver.
Türkiye alır bu arada.
Ben alır. Adam gitar arıyor zaten.
500 kağıt.
Ben lisede 400 aldım ikinci ev.
Tamam 1000 kağıt.
4 350 hallederiz.
350 hallederiz.
350 hallederiz.
Mustafa abi pazarlığıyla.
Şimdi Lise dalınmış. En kötü 10 senesi var.
Ölü gitar ölmüş zaten.
Aynen öyle.
Esnaf adamla yarışabileceğini düşünüyoruz.
Telleri kötü. <laughs> Furkan boş ver oğlum, 150 lira falan götürelim.
Ya senin olsun.
He bak bedavaya aldık. Tamam işte oğlum.
Üstüne para veriyor.
Furkan 50 lira etmez.
Bana kilometreni söyle.
Ha?
Çekmiyor abi.
Şu cahillere bak.
Yan masadan.
Sahibi onlar. Şu cahillere bak. Dünyanın hakimi onlar. Onlardan değilsen eğer sana zalim derler. Onlara aldırma hayyam. Dostum dostum. Onlardan değilsen eğer sana zalim derler. Onlara aldırma hayyam. Dostum dostum. Hiçbir şey bilmiyorlar. Bilmek istemiyorlar. Hiçbir şey görmüyorlar. Görmek istemiyorlar. Şu cahillere bak. Dünyanın sahibi onlar.
Vurdu vurdu.
Şu cahillere bak, dünyanın hakimi onlar. Onlardan değilsen eğer sana zalim derler. Onlara aldırma hayran dostum dostum. Onlardan değilsen eğer sana zalim derler. Onlara aldırma hayran dostum dostum.
Bravo bravo bravo, alkış.
Suyumu bitirmeydin iyiydi ya.
Abi ben
O su gibi içmedi ya.
Aa, kufi çalabiliyor mu? Adamım çal.
Elektrik gitar havası vermez ama.
Olsun oğlum. Ezan okunmuyor değil mi?
Ben ezan okuyacağım.
Ben bu gezegene inemedim abi. Gökyüzü masmavi. Mali kaydır lan telefonu. Yıldızlar dahi, bu yıldızlar dahi. Üsküdar'ı yine geçemedik abi. Bu atlar çok hain. Eşekler dahi, bu eşekler dahi.
Aman devamını çalmayak ya. Allah. Mami yordun beni oğlum. Bütün şarkının büyüsünü bozdun ya.
Abi, Elemanı Ben niye el kol yaptın anlayamadım ki.
Ben ne yaptım oğlum lan?
Bekle dedi gitti, ben beklemedim, o da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi. Kimse ölmedi. Ölmedi.
Bravo bravo.
Bir daha. Peki. Aysun Ergün için bir Ali Cabbar gelir bence.
Ali Cabbar mı çalar?
Ben yok.
Yani
Karanfil kokuyor cigaram cigaram dağlarına bahar
Gelmiş memleketim.
Karanfil kokuyor cigaram cigaram dağlarına bahar gelmiş memleketimin.
Oh terledim ya.
Bravo bravo.
Kısa yoldan para kazanırsınız ya.
Ben dedim Furki'ye başına tıpıl kedi.
Furkan gel oğlum, 2000 lira bak günlük.
2 lira çok iyi bu arada.
2000 lira mı?
4 saat oğlum, 4 saat için.
Geleyim abi. Yarın başlar.
Yarın başla.
Bu nasıl çalınıyor? Nasıl tutuyorsun? Furkan abi?
Yunus hadi Akdeniz akşamda çal.
Akdeniz akşamları Karadeniz'den daha iyidir.
Heh. Adamım aldı hadi.
Evet, her şeyi biliyorum.
Öğrendin mi?
Öğrendim.
Keşke öğrenmeseydin.
Keşke.
Kendime gelemedim biraz önce.
Neden?
Gene aklıma geldi.
Gerçek şey.
Şakşakçı.
Sen yaşam taklidi yapabiliyor muydun?
Ya bu gece gel ya da bu gece.
Ben şey yapabilirim.
Bir barış bile gelmedi.
Dur. Şey yapabilirim. Bir dakika bir dakika. Baba ne haber diyorum. Burası baba diyor. Baba de denmez ki burası kurumsal yer oğlum. Kurumsal sensin ki amına koyayım ben değil. Dur oğlum karıştırdım.
<laughs> Onu yap, onu yap.
Alright.
Alright.
Bunu da mı bize öğretelim?
Bunu da mı öğretelim? Burada bunu da mı öğretelim?
İnce pusudayım, yolumun üstü engerek.
Yakınlaştım.
Birazdan ben şarkı söyleyeceğim. Bildiğim şarkı çıkarsa onu bekliyorum şu an.
Biraz çok bekleyeceksin gibi.
Şimdi hemen Manuş Baba YTB'lerinde izle.
Dur, uzaklara bak.
Buralar coşuyor.
Uzaklara bak. Uzaklara bak.
Neresi uzak uzak burada?
Şuna diyorum oğlum.
Sigara yok mu ya?
Şey, haberim yoktu.
Mermi içimi delmeseydi eğer, seni alıp götürecektim.
Baba kurumsal.
Beni onlara verme. Al, uzak yollara savur. Dağılsın dağlara dağılsın bu sevdamız ama sen ağlama dur.
Oy.
Bir ince pusudayım.
Bu gece zehir zemberek. Bir yolun sonundayım. Sessizce tükenerek. Ah senin ellerine. Uzanamam, yerdeyim lan Mami.
Furkan araya karıştır oğlum.
O masum hayallere. Varırsan senin.
<laughs> Allah Allah. Pek duyamadım ama.
Ağlama be Mami.
Bravo bravo. Bravo. Bravo.
Hı?
Yeter bu kadar.
Sıkıntı olmazsa ceketimi çıkarabilirim.
Donunu bile çıkarabilir. Buraya saklamışlar.
<laughs> O ne lan?
Sen söyleyeceğim bu sefer. Biliyor musun şarkıyı?
Mustafa abi hayallerim yıkıldı. Yapabiliyor muyum?
Yanma yanma sevdi. Söyleyeceğim mi?
Hayır.
Mami söyleyecek.
Mami
söyleyecek.
Mami. Mami. Mami.
Mami. Mami.
Hadi lan.
Bak her türlü rezilliği yaparım. O asla şarkı söylemez.
Niye?
Durup düşünmeye zamanın olur mu?
Hadi.
Bitirmeden anlamaz insan. Sevdiklerin yolun sonunda. Sarıl her fırsatında o insana.
Solist olacağım sen
Ağlayan olma. Geri getirmez çok ağlasan.
Dayak yiyenler.
Durur, durur belki başucumda. Annen baban kendi çapında. Abin bile 47 yaşında. Ömür, ömür sanki bir kara kutuymuş. Gelince herkesin açılmış. Ama sorarsam hep geç kalınmış. Güzel günlerimizin bittiğini sanma. Belki öyle böylesi olmaz. Oğlum kıt takılsın ya yemin. Sana gönderme yapıyorum ya.
Ha bir daha söyle. En başta.
Fıtratında romantizm olur, sanat olur ya. Şaka yapıyorum şaka.
Alright.
Teşekkürler.
Turkey was
Abi şarkısı çıkar mı?
Tur abi mi?
Şarkısı.
Vur ver Allah.
Bir kere bir kere lütfen lütfen.
Oğlum çaldın mı lan burada?
Abi sansür ya.
Ya yürü git oğlum.
Şey, sansür.
Her yerini sansürleyeceğiz o zaman şarkının. Sansür yani.
O kadar mı offside ya, ben belli bir nakarat kısmını dinlemiştim ama.
Tamam öyle.
Ne diyor oğlum başında? Don't play with the girl's heart diyor. Sonrasında ne diyor? Sadece orayı söyleyebiliyoruz yani. Başka söyleyecek yer yok.
Oğlum diyor ki don't be pussy diyor.
Ay abi ondan sonra dur abi, dur abi yapma.
O diğer şarkısı oğlum, o diğer şarkısı o.
Diğer şarkısını yapmış.
Yalnız
Siktir git abi.
Yanlışlıkla şarkının hepsini söyledik zaten.
Gözümün içine bak. Evet. Geldik güzeldi.
Evet sen kameraya bakma oğlum. Kameraya sen kameraya bak. Kahve değil.
Bu kafaya
Kahveler iyi değil mi? Dün
Şey sorun yoksa sakıncası yoksa tuvalete bakabilir miyim?
Dün
Adam tuvalete bakabilir miyim?
Kaymak kapıda dolaşıyorum. Lavuğun bir elinde bir iki bira bir çikolata geldi. Elimden kolumdan tuttu. Götürdü. İki sefer arkada bana mokoko yaptı.
Hoşuna gitti mi? Almanya Berlin?
Hı?
Almanya Berlin?
Almanya Berlin üstümden fotoğraflarla kazanıyorlar. 20.000 TL, 30.000 TL. Hepsi benim üzerimden çıplak fotoğraflarımı yayıyorlar. Ülkenin hali çok kötü.
Bunda bir insan 50 tane kanat yiyemez yani. Yememeli.
Kim abi?
Abi.
Sami.
O ne? O kim lan bakan be?
Bak yaz abi bak. Bozkurt Sami lan ne yiyorsun lan? Bozkurt ne yer? Et yer diyor adam.
He he.
Gut olacak çocuk.
Ne lan bu?
Alacaksan yapayım.
Tamam alacağım.
Şarkısın tosun.
Burnuma bak burnuma. Aha birileri geliyor.
Buyur.
Çok biliyorum ben anlamadım ya.
Bir de beklentimi çok yüksek.
Ben de. Ne yaptı?
Abi nasılsın?
Abicim ne haber ya?
Olsun aynı bildiğin gibi.
Devam et.
Aynen öyle.
Eline bir tık daha şık olmuşsun abi.
Ne? Tabii oğlum özendim.
Şık yakışmış sana vallahi.
Sen de şovalaştın zaten.
Her zaman karizma zaten.
Ben nereye oturacağım?
Gel.
Gel abi.
O tarafa kay, o tarafa kay.
Buraya oturur musun?
Ben köşeye oturdum.
Annem şu kadar şuraya geç.
Gel Anne otur. Parfüm ne ya Afrika değil.
100 liralık şey parfüm ya. İş yurtları kurumu.